Sevgili konuklarımız, düzenlemiş olduğumuz Türk Müziği Konseri'nde birlikte olduğumuz ve her zamanki gibi bizlerle bu geceyi paylaştığınız için derneğimiz adına sizlere teşekkür ediyor. Ayrıca on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutladığımız günde Türk ulusunu bugünlere getiren Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşlarını saygıyla anıyor, hoş geldiniz diyorum. Sevgili konuklarımız, bu akşam koromuz sizlere iki bölümden oluşan günümüz eserlerinden bir konser sunacak. Bu akşam sizlere sunacağımız konserimizin ilk bölümü, koromuzun beraber ve solo olarak icra edeceği Hüzzam ve Muhayyer Kürdi makamında eserlerden oluşmakta. Konserimiz sazlarımızın icra edeceği Osman Bey'in Hüzzam Peşrevi ile başlayacak. Daha sonra koromuz sizlere aynı makamda güftesi Rahmi Duman'a, bestesi Saadettin Kaynak'a ait güzel bir eseri seslendirecek. Bir hüzün çöktü yine gönlüme akşamla benim. Ülfetim var nice yıldan beridir gamla benim. Güftesi ve bestesi Yusuf Nalkesen'e ait Hüzzam makamındaki eseri solistimiz Ercan Atalay'dan dinleyeceksiniz. İçimde kim vardır bir bilebilsen, sen seni bulursun kalbime girsen. Solistimiz Turgay Gergin'in seslendireceği eserin güftesi ve bestesi Teoman Alpay'a ait. Böyle mi esecekti son günümde bu rüzgar? Bütün kuşlar vefasız, mevsim artık sonbahar. Şimdi koromuzu yönetmek üzere Sayın Hocamız, şefimiz Şükrü Birbaş'ı huzurlarınıza davet ediyorum.